Amasya Milletvekili buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Saygıdeğer milletvekilleri, bu 202. madde ile ilgili vermiş olduğumuz önergeye sizlerin desteğini bekliyoruz. Ben hazır Sayın Enerji Bakanımızı da burada bulmuşken, demin konuşmalardan esinlendikten sonra Sayın Bakanım dikkatle dinlerseniz bir konuda sizi aydınlatmak istiyorum. O hazine müsteşarlığıyla ilgili alakalı söylemiş olduğunuz konudan dolayı. Şimdi değerli arkadaşlar, Sayın Başbakan o küçük çocukların ellerini açtığında soğukta üşümesinler diye valiye talimat verdi, valilere. Kamyonların mahalline, şoför mahalline binin, kömürleri dağıtın, gerekirse sobalarını da verin dedi. Şimdi bu ulvi bir davranıştır. Buna sonuna kadar katılıyoruz. Tabii ki yoksul yurttaşlarımıza kömür yardımı yapılması kadar doğal bir şey yok. Ama bu kömürler yapılırken o kömürleri dağıtılan kömürler üzerinden birileri zengin edilip Ankara'nın göbeğinde gökdelenlere oteller yapıyorlarsa burada bir arıza var demektir. O arızaları anlatmaya çalışacağım. Değerli arkadaşımız Atilla Kart, Hazine Müsteşarlığı ile ilgili bir rapordan bahisle 1 katrilyon 495 milyar liralık bir yolsuzluğu anlatmaya çalıştı. Sayın Bakan da hazinede böyle bir araştırma yapılmış. Bu hazinenin yaptığı araştırmanın üzerine 3 tane daha bir araştırmacı yapıyor, çalışma yapıyor dedi denetçi. O denetçilerin çalışma yapıp yapmadığı konusunda bizim hiçbir ikna olmuş noktamız yok. Ama Hazine Müsteşarlığı'nın yapmış olduğu o çalışmada çok ciddi bir gerçek ortaya çıkarılmış. Hem Sayın Bakanımızın hem de Başbakanımızın önüne konmuş. 1,5 trilyon liralık kömür, fakirlere dağıtılan kömür. Türkiye Kömür İşletmeleri kanalıyla Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'na verilen kömürlerin nasıl verildiğini anlatmaya çalışacağım. Bir tanesi Dodurga'da, Çorum'un Dodurga işletmesi. Bu işletme ihaleye çıktığında, o rapordan anlatmaya çalışıyorum. Bu işletme ihaleye çıkıyor ve ihaleye çıkarken kurum diyor ki bu kömürü yerin altından çıkaracaksınız. Kömür işletmeleri olan memlekette olan insanlar bilirler. Yani galeri sistemde kömür çıkaracaksınız diye ihaleye çıkıyor ve bu ihaleye giren firmalar hatta buna inanmıyorlar, birkaç kere de yazı yazıyorlar. Ve bu yazılar hem Enerji Bakanlığı hem de kömür işletmelerine ulaşıyor. Gerçekten bu galeri usulünde mi yapılacak diye, evet yer altından çıkılacak deniyor. Ve ihaleye giriyorlar, fiyat veriyorlar. En uygun fiyatı veren, rödevansı alan firmada işe başlıyor. Değerli arkadaşlarım, işe başladıktan belli bir süre sonra artık bu kömür yer altından değil, açık işletme yoluyla alınmaya başlanıyor. Çünkü yer altından çıkan kömürle açık işletmenin çıkan kömürün arasındaki maliyet çok ciddi farklılıklar var. Her nedense bu kömür aniden 3195 kalori iken birden 4150 kalori alıyor.
Yine kamunun laboratuvarlarında. Ve işte o ellerini açan fakirlere giden kömürlerden birileri zengin oluyor. Bunlardan bir tanesi de Çelikler İnşaat. Raporda geçtiği için ismini veriyorum. O 1,5 katrilyon liralık yolsuzluğun içerisindeki firmalardan bir tanesi bu. Bu kabul edilebilir bir gerçek mi? Hangimiz kabul edebiliriz? Böyle bir rapor ciddiye alınmaz mı? Bu rapor ciddiye alınmıyor, biz bunları inceleyeceğiz deniyor. Ne zaman incelenecek? Ondan sonra da üstünden bir kanun getiriyorsunuz torba yasa diye. Torba yasayla da onun üstüne istim geçiliyor. Bir ihaleyi daha anlatacağım. Bu ihaleyi anlatırken de bunu çok kuru kuru anlatmadığımızı da ifade etmek istiyorum. Ben dahil olmak üzere 5 tane arkadaşımız Ankara Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk. Bakan gitmiş, eski bakan şimdi. Eski bakan ve onun mahiyetindeki memurlarla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Sadece bir cevap geldi. İşte bakan milletvekili olduğu için şu anda böyle bir çalışma yapılamayacak diye bir tek bu cevap geldi. Hala bu işin üzerine gidilmedi. Şırnak kömürleriyle ilgili. Aynı yerde yine bir arıza daha oluyor. Şırnak kömürleriyle ilgili kükürt oranı birden düşüyor, kalorisi yükseliyor ve Şırnak kömürleri Türkiye Kömür İşletmesi alıyor ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı kanalıyla fakirlerimize kömür olarak dağıtılıyor. Hem kalitesiz kömür hem kalorisi düşük kömür hangi fiyata dağıtılıyor Sayın Bakanım? Soma linyitleri fiyatına dağıtılıyor. Şırnak'ta çıkan, Dodurga'da çıkan kömürler. Şimdi bunu nasıl kabul edebiliriz? Böyle bir yolsuzluğu nasıl kabul edebiliriz de içimize sindirebiliriz? Eğer bu yolsuzlukları torba yasayla geçiştirmeye kalkıyorsak bunun vebali çok büyüktür diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, madde kabul edilmiştir.